Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bandicam nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, videoyu like atıp beğenirseniz <laughs> like atıp beğenirseniz de beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz saat iki on sekiz. Ee, bakayım doğru mu saat? Yok, üç on sekiz arkadaşlar. O doğru değil. Ee, gerçekten doğru. Bakın tarihten de anlayıp yok lan, tarihi de olmuş. üç on sekiz arkadaşlar, her neyse. Ee, Bandicam yazıyoruz arkadaşlar ilk önce Google'a. Ee, ondan sonra Bandicam indir gezginler yazıyor. Ben gezginleri tercih ediyorum arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz. Ondan sonra Bandicam üç nokta üç nokta sıfır on bir yetmiş dört indir diyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra Bandicam Setup exe diyor. Ben öbür bir tane daha video çekmiştim onun için. Bunları ben indirdim arkadaşlar. Şimdi buna tıklıyorum. Yani açıldığı zaman bu tamamen bitecek arkadaşlar. Ben tabi yapmayacağım şimdi. Ee, ondan sonra arkadaşlar açılıyor burada. Bandicam yazısı geliyor şöyle. Ondan sonra siz oraya e, aşağı böyle next diyorsunuz. Ondan sonra kabul ediyorum diyorsunuz. Ondan sonra otomatik olarak Bandicam sizin işte böyle bir şey geliyor arkadaşlar dedim. Evet diyeceksiniz ama ben şu anda demeyeceğim çünkü video çekiyorum. Video gider. Evet diyorsunuz, yani devam et diyorsunuz. Ondan sonra sizin masa üstünüze böyle bir şey geliyor arkadaşlar Bandicam'ın. Arkadaşlar buna tıkladığınız zaman şöyle bir şey açılıyor. Şu anda ben video çekiyorum. Ee, bunları açmanız gerek. Nasıl Bandicam'dan ses gelir diye de soracak olan arkadaşlar olabilir. Birazdan da onunla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer video etkili olmadıysa, yani hala indiremediyseniz aşağı yazın, ayrıntılı bir şekilde yazayım arkadaşlar size. Ee, açıklama kısmında bana ulaşmak istiyorsanız e, bana ulaşabileceğiniz yerler açık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.